Karacaören Baraj Gölü Aksu Çayı üzerinde Antalya-Isparta Karayolu'nun 65. kilometresindedir. Karacaören Baraj Gölü Burdur-Isparta arasında Burdur'a 75, Isparta'ya 60, Antalya'ya 65 kilometre uzaklıkta. Burdur'un Bucak ilçesine 30 kilometre mesafede. Baraj Gölü etrafındaki ormanlık dağlar ve yeşilliklerle çevrelenmiş bir doğa harikası. Karacaören Baraj Gölleri Isparta ile Burdur illeri arasında. Serin ve yemyeşil çevresiyle yüzme, yürüyüş, trekking, kano, balık avcılığı gibi doğa turizmine çok uygun. Kıyı boyunca çeşitli dinlenme yerleri, balık lokantaları Covid salgınından sonra tekrar açılmış. Yöresel baharatlar, Burdur Mamak toprak kapları, Isparta gül ürünleri, yöresel börek ve açma çeşitleri ziyaretçilere sunulmakta.